Herkese merhabalar. Tors anahtarı aldık. Ertuğrul arkadaşın dükkanından, Allah razı olsun. Serdar tut bakayım şunu, bir deneyeceğim. Gel bakayım. Et olsaydı çözerdi bizim işi. Dur bakayım. Tut bakayım şunu kanka. Bakayım.
Buldun mu lan?
Vallahi buldum. Muharrem abi verdi, Allah razı olsun.
El freni takacak mı? Kafanı şunu tak.
Bunun olmayabilir ya. Bunun aga. Tak at.
Ha? Oldu oğlum.
Harbiden buldu aga.
Harbi olduysa.
Arkadaşlar şimdi bunun ledini sökeceğiz. Harbiden bulduk.
Adam harbi İsa Güleç.
Harbi.
Buradan Ertuğrul kardeşimize selamlar olsun.
Selamlar aga.
Askerde kendisi. Oğlum.
Ertuğrul olsa çözerdi zaten bu işi.
<laughs> İsa.
Led nerede? Burada. Yok.
Oğlum sen neler yapıyorsun lan? Arkadaşlar bir yürek çarpıntısı gelebilir buralarda. Ama güvenimiz İsa kardeşimize sonsuz. Harbi adam bu işi yapıyor ya.
Oğlum biz ondan onu satın mı alsak ya Tors anahtarını?
Ha?
Oğlum yıldız yok mu lan başka? Ha şu yıldız var.
Sen ne dedin az önce? Oğlum yarın sabah getirirsin. Kapının önüne gidelim.
Arkadaşlar şimdi arka ledi söküyoruz. Ah Ertuğrul ah. Burada olsaydı çözerdi bizim işimizi be. Askerde be.
Harbiden.
Buradan Ertuğrul kardeşimize selam. Arkadaşlar gece gece yolun kenarında Allah'tan dükkana çıkmış ha. Ver bakayım şu ledi.
Oğlum sen neler? Ürünü bir tanıt oğlum istersen.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz işte biz de doğaçlama gidiyoruz. Yak bakayım bir. Yak bakayım bir.
Oğlum neye basacağım? Sinyale.
Sinyale bas bakayım.
Oha. Oğlum çok fark ediyor lan. Gözüm alıyor oğlum. Yemin ederim gözüm alıyor.
İşler değişti. Arıza yapıyorum bak bakayım bir.
Oğlum çok gözüm alıyor lan. Oğlum şuna bak şuna bak. Oğlum İsa.
Ne?
Çok göz alıyor aga.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Dükkan kapanıyor arkadaşlar. Emanet olduğu için acele ediyoruz.
Evet. Eto neredesin Eto?
Ete olsaydı yapmıştı, bitmişti.
Eto olsaydı şimdi
Ama zor bu iş kardeşim. Zor olmasa.
işte ekipman olması lazım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bakın gece vakti burada siz takipçi değerli kardeşlerimize içerik üretmeye çalışıyoruz. Yolda arabalar var ama şunu şöyle çıkardığınız gibi takın, unutmayın ha şöyle şunu.
Hı. Oğlum şimdi gece gece bunu da... Oğlum.
Harbi varsın bu piyasada ya İsa. O harbiden varsın bu piyasada. Onu düzgün tak lan. Şşş.
Yapacağım dur.
Dörtler yakayım mı?
Yakmış.
O çok göz alıyor, kafayı yersin.
Nerede o anahtar? Şimdi ışık. Lan ışığı tutsana şuraya.
Oğlum kafana taksana sen şunu ya.
Aga kafanı başlayacağım şimdi dur. Adamın vereceğiz şimdi.
Aga teki böyle kalsın, teki öyle kalsın.
Yak bakayım bir. Bakalım. Fark nasıl?
Oha, çok fark var İsa, çok fark var. Çok fark var aga.
Aga ciddi misin?
Yemin ederim çok fark var. Oğlum bunu herkes anlar bak. Farka bakar mısın? Bak şuna bak. Bu yapılmamış.
Bak bakayım bir. Abi iş değişti ya.
Oğlum bu ne?
Harbi iş değişti.
Git çeksene bir çekil çekil.
Aga dur, adam bekliyor.
Oğlum verir iki dakika, bir şey demez adam ya.
Dur.
Evine götürürüz oğlum anahtarı ya.
Tamam dur. Sıkıntı yapma oğlum. Oğlum harbi iş değişti zaten.
Aga bir çekmem lazım ama.
Bak bakayım, çek bakayım bak. Arkadaşlar bak görüyorsun değil mi? Komple led oldu şimdi hepsi.
Çekil oğlum, çekil oradan. Burayı koyacağım böyle.
Komple led oldu aynen. Hatta kapının önünde fotoğraf çekerim ben onu.
Tamam. Böyle mi kalsın?
Hayır dur.
Anlayamayacaklar ama işte önceki eskisi.
Tamam şimdi iyi lan.
Anladın mı?
Aga iş değişti ya, bakma sen de.
Gerçekten İsa adamsın lan. Harbiden. Bir çay hak ettin sen bugün.
Ya ben bir aksesuarcı mı açsam ben ya?
Bak bak hareketlere bak bak. Bakarsın. <laughs> Güleç. Güleç. Lan ne oluyor lan? Lan.
Oğlum sakin ol. Ver bakayım şu yıldızı. Arkadaşlar bir aksesuarcı açayım mı ben? Bir like atın ya.
Arkadaşlar bu adam niye acele ediyor? Emanet. Şu ne? Emanet olan hangisi?
Şu o
Şunlar emanet. Bunlar olmadan açamazsınız arkadaşlar şunlar. Bunları da Eto kardeşimizin dükkanından.
babası Muharrem Reis. Ey yaşa.
Oğlum sen otosanayicilerden daha hızlı söküyorsun lan İsa. Şşş.
Oğlum harbiden var ya.
Harbi boyut değiştirdi boyut.
Kaç dakika oldu video?
Video dokuz dakika. Oha lan. Oğlum önleri daha şey.
Ama önlerle çok uğraştık aga. Ayrı bir video oldu.
Arkadaşlar alet edevat olduktan sonra tamam yapabilir misiniz bilmiyorum.
Her şey iki dakika.
Gerçekten zor işler biraz yani sonuçta bu işlerin meslek dalları var yani. Herkes yapamaz bence. Sence ise? Ya el, el yatkınlığı gerekiyor.
Ya el emeği lazım. Şimdi
El yatkınlığı biraz gerekiyor. Evindeki musluğu değiştiren adam yapabilir bunu.
ben şunları vereyim. Yak bakayım getir. Ben şunu Muharrem abi vereyim geleyim.
Geleyim mi senle?
Gelme sen ledleri yak bakayım.
Serdar biraz kardeşimiz biraz şey çekmiş. Kötü çekmiş ama yapacak bir şey yok.
Heyecanlı. Ama çok fark ediyor.
Aga bir şey söyleyeyim sana. Çok fark ediyor aga. Bak yanışa bakar mısın?
Harbiden.
Bak görüyorsun değil mi?
Oğlum harbiden çok fark ediyormuş İsa ya.
Mermi gibi yanıyor. Mermi gibi böyle tık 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 tık.
Çok fark ediyor.
Adamın gözü kör olur yemin ediyorum ha Serdar. Bak.
Oğlum harbiden lan İsa.
Baksana şuna. Bak çağ atladı aga. Sanki yemin ediyorum böyle Tiguan'la gibi, ne bileyim, benim Audi gibi oldu. Harbi diyorum bak. Baksana şu yanışa.
Gerçekten.
Bak şu, bak Poton, şu po, full önler led oldu şimdi. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Daha aracımızı daha güzel orijinalliklere şey yapacağız. Önlerde Poton. Komple Poton. Hayırlı akşamlar abi. Yok satmıyoruz abi. <laughs> Satarsak geri alamayız. <laughs> Satarsak geri alamayız abi. <laughs> Koyamıyorsun abi. Vallahi öyle abi. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Daha farklı yapmamızı istediğiniz şeyler varsa yorumlarda bahsedin. Yani her şey arıza lambası da yakmıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle arıza lambası da yakmıyor. Şimdi biz arka kapakları bir ayarlayalım, çözelim. Bu ne yapıyor lan? Şimdi aracımızın komple ışık vurmasını da her tarafını led yaptık. Tek led yapmadığımız yer neresi kaldı biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim. Bir şu fren lambaları led kaldı. Bir de şunlar. Sizlere de led yapmaya gerek yok. Sis yakmıyor zaten. Bir şunları led yapacağız. Komple zaten her şey led. Bir de geri görüşü, geri lambası bence çok yapmaya gerek yok. Para harcamaya gerek yok bence. Geri vitesi takmıyoruz zaten.
Aynen aynen aynen.
Ama bir dörtlüde işler değişiyor.
İleriden dönüyoruz değil mi? Geri vitese gerek yok.
Geri bir de <laughs> ileriden dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu söktük. Şimdi bunu takacağız yerine. Bu bakalım.
Bizi en çok zorlayan şeydi.
Bu buranın değil. Bu buranın. Şöyle şu buranın. Şimdi bunun nerede yerleri var? Beraberce bir bakalım. Şimdi ilk öncelikle şu, şu, şu iki tanesi klipsi var. İki tanesi şuraya giriyor. Evet.
Burada klipsleri kırmamaya dikkat edin arkadaşlar. Kırarsanız uğraşırsınız.
Adamlar bunu şey yapmış. Dur bakayım şunu bir aç bir daha. Takacağız bir daha onun yerine. Çekiyorsun değil mi? Şimdi dur bakalım şunu şöyle. Oğlum ne diyeceğim bunu? Hah şöyle. Çok sağ. Çok sağ.
Şurası oturdu mu?
Oturdu oturdu. Bu şey plastik zaten orası. Şöyle iyi. Şunu şöyle. Büyük ihtimalle bunu açınca buradan şey yaptı. Şunu da kapatalım.
Bunu taktım mı?
Takacağız onu bekle. Bunların hepsini komple takacağım. Şunu bir çıkartacağım. Şöyle bunu da videonun sonuna koyarım ki takipçiler nasıl açılıp kapandığını görsünler, öğrensinler. Bilgileri olsun. Girmedi.
Kanala abone olun arkadaşlar. Diyeceğim o.
Arkadaşlar on sene sonra şuraya güle çıkar geliyor. Oturdu. Çıt hesabı.
Çatı hesabı. Bu buradan böyle geliyor. Dediğim gibi klips A, B. Şuraya da bakalım. Tamam. Şimdi şurayı takalım. Dur bir dakika.
Fiyat, fiyat sana iş teklifi olacak İsa.
Şunları da içlerine koymayı unutmayın.
Ulan işte çalışıyoruz, bu kadar yorulmuyoruz ya.
Böyle kolay değil aga, değil mi?
Harbiden. Buradan ustalara selam olsun. Allah hepsine yardım etsin. İşleri rast gelsin. Bak şu detayı hiç görmemiştim ya. üç tane çizgi var şurada, farkında mısın?
Evet, ben de ilk defa gördüm. Kardeşim bir dört Egea ile stopları sil de arkadan gelenler. Stopları <laughs> izlesinler, stopları izlesinler harbiden.
Aga biz
Şimdi.
bir dörtle çok stop izleyemezler de önden farksız.
<laughs> Olsun kardeşim, sıkıntı yok. Gözleri mahvolacak şimdi onların.
Bence geçmeye kıyamayacaklar aga. Seyretmeye dalacaklar.
Diyecekler bu hayırdır bu bu Ege bu Ege'ye mi lan diyecekler, bu led mi diyecekler arkaya. Bak şunu şöyle çıkık kalıyor, bunu içeri koymayı da unutmayın. Arka sinyal lambalarımızı led yaptık. Gördüğünüz üzere fark belli. Karşı taraftan da bak o turuncu vuruyor. Onu da çek istersen bak. Bak görüyorsun değil mi? Ta nereye vuruyor yani bak. Belki aramızda bayağı bir mesafe var. Belki on beş mi yirmi metre. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan İsa Güleç sıfır on dokuz kullanıcı adıyla beni takip edin. Sorularınız varsa mutlaka mesaj, mesaj yoluyla atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bak buna bir A P P şart.